Kaza Aziziye Mahallesi Oğuz Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Recep Bey idaresindeki 67 ABT 957 plakalı hafif ticari araç Yaşar D isimli bisikletliyle çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle bisiklet sürücüsü savruldu. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Abi haberi atar mı abi?
59 takip et.